Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz Drago çıkartmıştım. 600 kupa yaptım. Hedefim Drago'yu 1000 kupa yapmak. Drago'yu ilk 1000 kupalı karakterim yapmak istiyorum. Şu ana kadar hiç 1000 kupalı karakterim olmadı.
My dice, my dragon, my destiny!
Gördüğünüz gibi 618. Etkinliklere bakalım. Soygun. Sevet tam. Soygun rahat. Ultiyle hemen. Hem bugün hiç oynamadık. Birazcık botlar gelir sonradan zorlaşır. Şimdi
Dragon style!
hadi bakalım.
Let's make this an unforgettable moment.
Mayhem.
Yani bunlar da güçlü Barley oynuyor. Draco'yu katlasaydık normal oynasaydık daha iyi maç alırdık. Vallahi hiçbir şey tutamaz beni. Öldüm. Tam neyse birazcık vurdum yine. Hiç yoktan iyidir. Bizim. Arkadaşlar ben ekranı kapatacağım. Parmağım geliyor zaten.
Mayhem.
Ya Barley çok stres ya.
Kill.
Barley olmasa hepsi çerez benim için de. Hiç yani adamı öldürmek kullanılmaz ya. Abi hepsi bana dalıyor.
I love you all.
Ne anladım ben bu işten? Ben ancak kaç iş yapamıyorum ki. Üçü birden bana dalıyor. Ben de bunlarla gittim.
Emotional damage.
Ben buraya gelirim, bunlar da buraya geçer. Aa ne dedim? Bir tek beni takip ediyorlar.
This song is for you.
Çok yatamadım ki. Ya Rico'nun ultisi var, hala açacak şu kasayı ya.
Metal Warriors number one.
Ölecek ya.
Emotional damage.
Yok. Bu maç net kaybettik.
Show me some energy.
Üçü birden bana dalıyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum ki.
I will.
Salak soygun hasar verme oyunu sen Byron alıyorsun anasını satayım.
Mayhem. I love you all.
Yok kaybettik. Kaybettik kaybettik. Ben bir şey anlamadım ki. Ben sola geçiyorum, bunlar da sola geçiyor. Sağa geçiyorum, bunlar da sağa geçiyor. Herkes bana oynadı. Ben bir şey anlamadım ki.
Dragon style.
Soygunu değiştirsem mi ya? Yok ya. Aslında olsun, oyunda elmas kapmaca yerine keşke basketbol olsaydı.
Drum roll, please.
Gelen rakibe bak hemen satayım. Bir de bana gelen takıma bak.
Fancy Lancy!
Bak bana hiç yardım eden yok.
Epic quest. Let's fast, flash, bash, and dash! Dive bomb! Plano Dragon!
Dur fena ettim. Bitti.
Destroy!
Bitirdik. Kaç kupa veriyor? 800. Tamam güzel. 622 kupa olduk.
Draco!
Kupamına bakacağım ne? 2500. Yok 2500 olamam da. Aga rakibe bak, bana gelen takıma bak ya.
You rolling? You waiting? Steppy step!
Ben nasıl ölmez? Ya rakip Nita'ya bak. Bir de bize de gelen Nita'ya bak ya.
Destroy!
Adamın ayısı bizim 59 canımızı götürdü. %50 canımızı götürdü.
I'll best you.
Ya ne ara hiper şarj dolduruyor anasını satayım ya. Bir tane adam vurdum, ne ara hiper şarj dolduruyor ya. Nita var AFK parası. Ne ara ulti dolduruyorsunuz ya.
Enter the dragon world!
Bir kişi öldürdü hemen hiper şarj dolduruyor. Bunlar veriyor mu ya? Yok. Tralala, tralala. Bunu oynayacağım ya. İnşallah bunlar kupa veriyordur. Tralala, tralala. Por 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 dillo la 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 la. Ne zamandır oynamıyorum oyunu, unuttum ya. 2 sene oldu.
Time to shred some foes!
Ha bir de 2 kişilik. Tamam.
Play
Okey. Oğlum beni beklemeden nereye dalıyorsun ya?
Lan bu nasıl orada durdu? Lan. Çapraz gidiyor. Edgar yürü git. Yürü git lan. Dur ben bunu öldürürüm. Ben bunu öldürürüm. Öldürdüm. Bu ne lan? Uzak fight bu. Bak terörist. Oğlum sen ne nasıl oldun? Hop. Hop yandı hop.
Medieval mosh pit mayhem!
Kaç. Kaç ya. Ya kaç ya. Bu kupa vermiyor oynamam.
You see me rolling? You waiting.
Ya tralala. Ya adam bana bak ya.
You waiting. You are worse than Mandy!
Bana altından yüksek adam gelmez anasını satayım.
Ah, you need a nerf.
Ya bu ne ya?
Oh, you better be nice, or I'll get my dice.
Git lan. Bak kafamı basacak şimdi bu ultiyi.
You are worse than Mandy!
Sen oradan ben buradan. Bence alırım.
A formidable foe.
Yanıyor. Yanacak yanacak yanacak. Vallahi yanacak. Canı çok az lan. Ulti atsana oğlum. Ya nereye kaçıyorsun dalsana. Adamın canı birdi ya. Bas ultiyi. Kaçırmasaydı keşke. Neyse. Güzel güzel güzel. Troller.
You better be nice, or I'll get my dice.
Onu satayım. İyi tek yemedim. Hadi go. Kardeş alma sen ben de buraya geçeyim. Şunu yapayım. Hocam ya. Onu ha. Onu da Max hadi. Max yapma.
You need a nerf.
Ya Edgar ölmüyor ki ya.
You are worse than Mandy!
Arkadaşlar Yusuf beni izliyor herhalde.
Fired up and ready to go.
Ya. Vurun lan onu.
İki iki. Yok, yaklaşamaz ki.
You are worse than Mandy!
Ben olsam iki defa bırakacağım. Bırak fazla bırak. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Niye çıkmıyor?
Winging it, Dragon style!
Por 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 dilolal. Görevim yok ya oğlum. İki tane var. Aşamalı kasacağım. Vallahi vallahi. Temizlik derken diyorsun. Bye. Tralala tralala. Por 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 dilolal. Aslında sağ yukarıda hiçbir şey yok. Sağ yukarı alabilirim. Spike. Seviyorsan dur, bu ne lan? Ben eski Spike, şimdi bu manyak mı? Doldurtturur muyum ben seni? Lan 7 tane doldurmuş. Doldurtturur muyum dedikten sonra skora bakınca ben. Allah Allah Allah. Sorun aslanlarım. Wow. Hayır. Ölme ölme. Tralala tralala. Por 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 Aa, Spike çorabı. Spike'in çorabını kaptılar. Spike'in çorabı var. Lan. Hayırdır lan. Burada yok Spike'in çorabı. Aa, ben bunu aldığımda bitiyor. Gerizekalılar, ben de kızım. Hayırdır lan? Beni mi öldüreceksiniz? Oley. Zıplayıver çekirge.
Time to shred some foes.
Zıplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge. Bıdı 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 çekirge.
Hazretine Kozette. Yıllardır Gale oynamıyorum. 5 yıl oldu. 5 ya da 4 yıl gerçekten.
I'm a coming, I'm a coming. Oh, that's smart.
Oğlum Piper güç müyüm 400 ya.
Oh, that's
Ay tam seni öldürüyordum.
I'm a coming, I'm a coming.
Benim bana niye çıkmıyor ya?
I'm a coming, I'm a coming.
Tralala, tralala. İlk defa birini öldürdüm. Başardık abi. Zıplayıver çekirge.
Oh, that's smart. Hold on to your hats.
Aa gebereceğim. Vurma lan. Deneme bile.
Oh, that's smart.
Of uçarak vuruşa gel. Uçarak vuruşa gel. Lan geri niye atıyorsun?
Oh, that's smart.
Aha. Eski Gale'cılardan kim kalmış kardeşim? Ben eski yaşlı dedeler canım.
Enter the Dragon Man!
Por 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 dillala. Burada ne oynanır? Tara. Tara. Bir yıldır Tara oynamıyorum. <laughs> 2 yıl yok lan. 2 yıldır Tara oynamıyorum. Çünkü 3 yıldır Brawl Stars oynamıyorum. Hamsi Star. Yani Brawl Stars'a uyumlu bir şey olsun. Evet arkadaşlar maçı kazandık. Süper Şans paketini verdi.
Balya çıktı. Ben maçları kazanıp paketleri açarken videoları başlatacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Aşamalı paketi Rosa'ya kostüm verdi. Aa, çizgi film Rosa.
Rosa is my name, Botany's my game.
Çok seviyorum ben bu kostümü. Çok güzel bir kostüm. Efsaneye kadar kasacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 3 ile 4'ü aldım da çekemedim. Sıra efsanevide. Evet arkadaşlar, son maçta sizin de izlemenizi istedim.
İnsanlar kimse kimseye hayatını devam etmesin. Gerçekleştirsin.
Kanka ne alsam iyi olur? Takımda sen bir şey al ya.
Haklı olmak, hakkını alabileceğin o
Edgar al. Ya güzel bir Edgar alayım, ne olur seç artık.
şampiyonluk 10 sene harcamayayım da şunu yapan geçin bunları.
Seç artık.
Yani önemli olan bu maaşı yapılan başarı ölçüsünü
Savaş topu gibi geldi. Ya öf, elmas kapmaca çıktı. Aga madem basamıyorum ya.
dolayısıyla maaşı açıklamadım. Maaşları kıymetli bunların. Zaten son 20 senedir, 25 senedir
Allah
Ama bunu da yavaş yavaş
I'm a coming, I'm a coming.
Arkadaşlar.
Smart.
Ben kendime böyle yaptım. Ölecekken böyle kaçacağım.
That's smart.
Lan alma. Alırsın ama ölecek.
Kids today.
Hayır ya, nasıl ya? 6 oldular ya. Bir sürü özelliği.
No rest for the wicked. That's smart. No rest for the wicked.
Spike'ı öldürün ya. Lan paket kaç tane çıktı? Vallahi aldık Spike'ı. Dynamite vurun.
I'm a coming, I'm a coming. Jeez Louise.
Alamadım. Evet, maç bizde ne olur.
No rest for the wicked. <laughs> That's smart.
Delirmesinler. Oğlum niye dalıyorsun? Ya neden dalıyorsun ya?
I'm a coming, I'm a coming.
Mortis.
I'm a coming, I'm a coming.
Adamsın Mortis. Mortis koş. Adamsın Mortis. Mortis çok iyi buraya. Özellikle Dynamite'de Spike. Spike. Hayır. Ölmeyeceğim. Abi çık oradan. Heh. Evet arkadaşlar, son maçı da kazandık.
Super 2. You showed
22 oldu.
T20 in hand, strike at my command.
Evet, efsanevi alma sırası. 3, 2, 1. Ne olur karakter. Ya bu ne ya? Ejderha saldırısı kullandığında Draco kendini 2475 puan iyileştirir. Neyse birazcık güzel. Ama daha güzel bir şey gelseydi daha iyi olurdu. Evet arkadaşlar, efsanevi de aldık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.